Hepinize selamlar dostlar. Warband Diplomacy 4. Litdum modunun ilk videosuyla daha sizlerin karşısındayım. Abi çok heyecanlıyım. Yeni oyuna başladık. İlk videomuza bir giriş yapalım. Bu arada North serisi halihazırda devam edecek. Onun bilgisini vereyim. O oynanışı bitirmeden videoları kesmeyeceğim abi. Buraları biliyoruz zaten. Devam deyip bir devam edelim abi. Bu arada Sarrani serisi olacak. İncili Arwa'yı tahta çıkarmaya çalışacağız. Hayırlısı bakalım. Köyler bu neymiş abi? Köylerden acemi toplama türünü seç. Çiftçi acemileri seçersen köyün sahibi olan ülkenin bir üyesi. Ha yok abi, yok yok. Native gibi devam edelim abi biz. Sonra değiştiremiyormuşuz bir de çok sıkıntı olur. Paralı asker falan krallığa katılmadan onları toplayamıyormuşuz abi. Krallığın askerlerini. Onu boş verelim. Erkek olalım abi. Neden? Çünkü İncili Arwa'yla bir evlenmemiz gerekecek. Ben onun için bu seriyi çekiyorum. Bakalım hayırlısı. İnşallah North serisi gibi olmaz abi. Asil olmaya gerek yok. Kıdemli bir savaşçı olsun babamız, tamam mı? Sonra bir zanaatkar çırağı olalım bakalım. Bir ticaret falan işimizi görür. Biz şövalye silahtar olmayı seçelim. Burada da ne olsun? Kişisel intikamımız olsun. Sultan Hakim'den bir intikamımız da olsun abi. Tabii onun haberi olmayacak. O krallığa önceden katılacağız ama bir maceracı olup Kalrada'ya bir adımımızı atalım abi. Gerçekçi olsun babacım. Bu arada en zorda oynamaya çalışacağım. Bir daha bir gram da indirmeyeceğim abi. Ölsek de patlasak da çatlasak da. Hadi bakalım. Ben bir de kaydımı kontrol edebilir miyim abi? Bir şüpheye düştüm. Tamam, kaydımız akıyor abi. Mükemmel. Abi biz kıt akıllı mıyız da biraz zeka verelim. Hatta 9'layalım abi. Tamam, gücümüz yerinde zaten, biraz da karizma basarız. Kalkan gerekli abi. Kalkan basmamız gerekli. Yoksa cirdi bir yersek kalkandan aşırtıp kafamıza çökerler abi. Biraz envanter yöntemi, biraz da yağma verelim abi, tamam mı? Ondan sonra esir yöntemi. Esir yöntemiyle biraz daha para kasmaya oynayalım. Biraz da okçuluk verelim. Ama okçuluktan daha ziyade biraz tekelliğe verelim ki işimizi görsün abi. Okçuluk ilk zamanlarda önemli değil o kadar. Şimdi ismimiz abi, ismimiz. Ben yine ismi değiştirebilirim yorumlara göre de. Ben kendi ismimi mi koysam acaba? Mehmet Han koyalım abi. Bir dakika lan, bassana oğlum. Mehmet Han deyip Han o Emir Mehmet de diyebilirim aslında da Mehmet Han olarak bir devam edelim bakalım. Hayırlısı. Yorumlara göre değiştiririm ben. Fark etmez abi. Tamam deyip bir karakterimizi oluşturalım. Vay tiplere bak abi. Bir rastgele basalım mı? Oğlum buna lan Çin çan çon oldu. Japon işi. Abi tiplere bak, çok bebek ifadesi var ya bu tiplerde. Biraz daha Sarrani tipine ihtiyacım var abi. Arabamsı bir tipe ihtiyacım var. Yok mu hocam? Abi tiplere bak. Oo neymiş la? Herifin gözüne kaymışlar abi. Bir tür daha rastgele, gözler çok uzak oldu hocam. Anam bu ne lan? Tiplere bak abi. Oha o burun ne hocam? Aman gözlerden ırak.
Bu tipe nedense çok ısındım ama değiştireceğim yine. Abi bir tiple başlayalım artık. Bu tipi seçeyim, tamam mı? Ciltten değiştirelim. Bu tip neymiş la? Şu an en iyi tipe bakmaya çalışıyorum. Bu neymiş la? Bu uygun mu acaba? Hadi böyle bir başlayalım. Sakalımızı bir Sultan Hakim gibi şöyle bir uzatsak mı acaba? Tamam böyle kalsın abi bir sakalımız. Saçımızı da bir uygunundan. Oğlum Nord serisindeki karaktere benzedi lan. Ivan Erser'e benzedi abi. Bir dakika abi, bir dakika. Düzgün bir saç stili yok mu? Uzun saçtan ziyade kısa saç daha uygun gibime gelir ama bunun da arkası tıraşlanmış abi. Bu olmaz. Düzgün bir şey yok mu ya? Ya hadi böyle başlayalım bakalım bir. Hadi hayırlısı ya. İnşallah bu karakter bize bu seride şans getirir abi. İnşallah boka basmayız da. Diğer serideki gibi hadi bakalım bismillah. Bir yaşımıza bakalım. Yaşlandıkça o güzel abi. Şöyle başlayalım abi. Saç rengine gerek yok o kadar. Tamam siyah dursun. Sarranet Sultanı'nın Şaris şehrine doğru yol alıyoruz abi. Hadi bakalım. Bu arada modda en ilgincimi çeken şey muharebe büyüklüğü 500'e kadar çıkıyor ya abi. Şuna bak, ama bizim bilgisayar kaldırmayacağı için bir 200'de nasibimizi alalım bence. Tamam 205 olsun hadi salla. Niye %34? Tamam. Burası artınca tamam. En zorda oynayacağız abi. Tamam 201 hadi 201. Her şey en zorda arkadaşlar. Müzik falan gayet yerinde. Tamam başlayalım bakalım ya. Yalnız arbalet vermişsin hocam. Pek iyi olmadı. Çektik kılıcımızı. Yalnız bunda bu vuruşlar da bak enteresan da abi. Hocam ayağına bir ayakkabı çekeydin ya. Ne oluyor lan? Kalkanda vuruş varmış. Yat aşağı yat. Hadi bakayım. Gel bakalım tüccar gel. Hocam daha da fazla yukarı çıkma da. Ne yapıyorsun? Ya senin teklifinle ilgilenemeyeceğim. Daha önemli işlerim var abi. Haydi tava basıp bir haritamıza bakalım abi. Oo Sultan Hakim falan buradaymış ha. Bildiğin klasik Calradia haritası ama tabi bazı şeyler bayağı değişik bunda. Bakacağız bakalım abi. Tamam abi tamam, ben bu Warband'ı sonuna kadar biliyorum zaten. Şimdi bir kampa gidip mod tercihlerine bir bakmamız lazım abi. Bayıldıktan sonra hücum etsinler. Muharebenin devam etsin abi. En önemlisi o. Yardımcı hepsini kullanmayalım. Yoldaşları kullanalım sadece. Tamam, tamam, tamam. Bunlara bakmamız önemli abi. Tamam. Bunların hepsi doğru. Tamam. Cart curt. Taraf değiştirmesi. Abi kapat. Ne oluyorsun? Bir gözünü seveyim bir kapatalım. Kültür değiştirmesi. Bu ne lan?
Bu neymiş abi? Dışarıda hurdacı geçiyor abi. Neymiş bu, tam okuyamadım. Yeni kral. Aa, güzelmiş abi. Bir lord çektiğimiz zaman bizim askerleri toplayacak. Abi. Oyuncunun krallığı için nasılmış? Bütün krallıklar için abi. Bütün krallıklar için. Cart curt kültür karmaşası olmasın abi. Tek kültürden ilerleyelim. Yapay zeka. Orta olsun abi. Orta olsun. Nüfus yoğunluğu abi, bunu bir ortaya çeksene. Bunu devre dışı bıraksana hocam. Turnuvaları falan. Ay abi çok şükür, şunu bir kapatır mısın ya? Şunu bir kapat. Hızlı seyahatte düşman görünce öyle. Gerek yok. Sürgünden dönüşünü aç. Tiksiz ise geri dönemezler. Abi geri dönsünler. Bir de turnuva geliştirmelerine bence gerek yok ya. Buna gerek yok. Normal native gibi oynayalım abi. O kadar uzatmasın. Tamam abi. Yolculuğa devam edip serimize başlayalım abi. Haydi bakalım. O 8.4 iyiymiş la. Şuradan ilk gönüllümüzü toplayarak bir oyunumuza başlayalım abi. Sen kimsin Emir Lakem, hadi bakalım. Bu arada diplomasi modunda inşallah evlenme seçeneği vardır ha. Taht talipleriyle falan. Öyle hatırlıyorum ama birçok arkadaşımın da dediğine göre umarım öyledir abi. Hadi be, paramız bitmiş la. Kaç abi? Ana 0 dinar, hadi bakayım. Bir de şey haftalık ücret gelirse. Aha çapulcu. Çapulcu buraya gel. Çapulcu buraya gel. Teslim ol ya da öl bakayım. Oo bak bunlar da vardı. Doğru doğru. Şunları bir içinden geçelim abi. Oo haritaya bakar mısın abi ya? Vallahi bu değişikliğe ihtiyacımız vardı ya abi. Gidin ezin abi onları. Gidin ezin. Oo sesler falan hepsi değişik ha. Güzel, sevdim ben bunu. Güzel. Bir saldırın bakayım hocam. Beklemeyin ya. Ateşi kes abi. Ateşi kes. Abi nasıl öyle biliyorsun? Biz 8 kişiydik ya. Tamam onu da yatırdık mı? Ben bilerek karışmıyorum. Bunlar tecrübe kazansın. Taba basıp çıkalım abi. Bir tane ölümüz var. Sıkıntı değil. Bu çapulcular para etmez ama alalım yine. Paramız yok. Ben bunları şey yapamam. Bir tane de yemek vermişler abi. Aa, ne güzel. Emin ol yani karnımızı doyururuz yani. Bizim hemen bir görev almamız lazım abi. Yiyecekleri otomatik olarak gerek yok onlara. Şimdilik bir manuel şey yapalım da. Paramız yok zaten. Bir hana uğrayabilir miyim abi? O kazanlarda çorbalar kaynıyor. O Deşavi Borça Jeremus abi. Şansımızı iyi gidiyor ha Jeremus, ne yaptın? Gel kanka gel ya, gel gel. Abi şansın bu kadar ha. Deşavi'yi mi Borça'yı mı alalım? Bence Borça iyidir abi. Borça ne kadar kergitli de olsa 300 dinar isteyecek ama Deşavi istemiyordu diye hatırlıyorum. Deşavi gelsin abi. Deşavi para istemiyor.
Sen kimsin abi? Gezgin Artimenler. Abi tüm yoldaşlar burada. Şansımız bayağı ballıyız ha. Ama param yok abi. Şimdilik köle tüccarı. Hah abi şuna da ihtiyacımız vardı. 96 mı? Çok ucuzmuş lan. Neyse abi bir ayrılalım. Bizim Sultan Hakim nerede la? Ondan bir görev alsaydık. Bir vergi görevi falan. Yolumuzu bulurduk yani. Ha. Ben şunun bir terfilerini vereyim. Bunları yine ben doktor yapalım. Şimdi atsız bir de kalsın abi. Deşavi okçu olacak. Okçu olarak iyi iş görür bence. Bir de yayı var zaten. Ne kadar da çöp olsa. Senin ne işin var lan burada? İnşallah düşman değilizdir ha bunlarla. Şimdi Sultan Hakimciğim neredesin sen ya? Emir Azal'ım burada. Azal'ın köpeği. Ulan Nord serisinde az çekmedik lan senden. Neyse abi neyse. Yine oyun takılıyor ama. Umarım fazla bir sıkıntı olmaz. Bir ayrılalım abi buradan hemen. The Hashwal. Senin kıdemin ne acaba? Ben bir bakabilir miyim sana? Ben Mehmet Han. Eyvallah. Senin namın kaç? 420. Yani ortalama bir görevin var mı? Tamam, bunu adaleti sağlarım abi. Neredeymiş o gavat? Kalyut köyü. Nerede abi bura? Saray'da. Ha buradaymış. Daha gözümüz önünde. Saray'da pek hakim değilim. Onun için biraz notlara falan da bakacağız abi. Buradan da bir gönüllü toplayalım. Zaten ilişkimiz düşecek gibi. Ama bir görev alırız buradan. Aa abi şunlara bir ihtiyacım vardı ya, gel. Sen oyalarsın en azından. Buradaki gergin görünüş adamların tiplerini hiç bilmiyorum ama umarım dayak yemeyiz abi. Kim bilir nerede bu gavat şimdi. Şurada mısın lan? Yok abi. Gel Vitun. Aziz Allah. Ezan okunuyor. Yine saatleri ayarlayamadım abi. Nerede bu şey ya? Gergin görünüşlü adam köpeği. Aha burada buldum lan seni. Gel bakayım buraya gel. Bizim Deşavi neredesin abi? Şeye de basamıyorum değil mi? Neyse abi gel. Zaten bu harekete geçmeden ben bunu keserim. Tipe bak abi. Ben bunun bir SS'ini alabilir miyim abi? İhtiyacımı görür belki. Kurnaz Ramar. Sensin birader, sensin gel. Sen ayıklamadan ben bir senin içinden geçeyim. Deşavi gelmesen de olur da. Yalnız biz bir görev alacaktık, onu unuttum bak. Gidelim bir de görev alalım abi. Yoldaşların gezinmesi çok iyi ya. Aha burada tamam. Allah'tan ileri. Oo tavuklar falan da var ha. Güzel güzel. İşinin iş. Ya sır verme ya. Param yok pulum yok. Görmüyor musun? Ben de çiftçi gibi biriyim yani ya. Allah Allah. Verdiği görevlere bak ya. Böyle olur mu hocam ya? Aha 8 tane çapulcu gel. Gel çapulcu kese kese vallahi yolumuzu bulacağız ya. Düşmana bir hücum edelim abi.
Saldırın lan. Jeremus'a bak abi. Bu nasıl bir koşuş? Sen arkada kal iyiydi. Senin yeteneklerine ihtiyacım var. Hemen yaralanma. Sen kimsin abi? Abi kalkanın yok. Nasıl bir koşuş la bu? Biz de mi böyle koşuyoruz? İlerleyin abi, ilerleyin. Deşavi arkada kal. Sen yaralanma. Grup hızımız düşmesin abi. Ya ben bu saatleri ayarlamam lazım artık. Hani rahatsız olmayacağınızı biliyorum ama hani yine de uygun değil abi. Yanlış anlaşılmasın ama onları ayarlayacağım. Biraz aceleme geldi abi. Onun için kusura bakmayın. Of. Deşavi adamsın. Pardon, kadınsın. Adamsın lafı zaten mecazi olarak yani. Anladın sen Deşavi. Sen de yat bakayım aşağı. Hadi bakayım. Abi bunlar ne? Harami misin sen? Taba basıp çıkalım abi. 4 tane yaralı. Güzel, bunlar işimizi görür abi. Biraz daha şunları bir aşağı alalım. Bu ne lan? Oğlum pijamayla mı geldiniz? Şuraya bir erişelim abi. Şunların hepsini alacağım. Tabi şurada hepsini alma seçeneği vardı da. Ne bileyim. Güzel seviye atladık. Bir gruba bakabilir miyim abi? Tamam. Grupta seviye alan yok. Şimdi biraz karizma verelim abi. Ya da çeviklik de var. Neyse karizma verelim abi. Envanter yöntemi verelim bence. Biraz da tekelliğe abanalım. Turnuvalarda bizi yatırmasınlar abi aşağı. Dashval. Gel bakayım buraya. Al cezasını verdim. Parayı kabul etmeyeceğim. 300 dinar bir şey değil. Bizim şeyi bulmamız lazım ya. Güzel, onu da kazandık. Deşavi 3'e atladı. Güzel. Emir Amdar. Senin kıdemin ne acı? Yok abi, bu da tırt. Eyvallah eyvallah. Bana bir Sultan Hakim'in yerine... Ha, Teramma Kalesi. Nerede orası abi? Evet hadi hoşça kal. Bir sal beni. Teramma Kalesi. Teramma. Ha, buradaymış. Yine gözümüzün dibinde abi. Burada muhtemelen şey var aynen. Ama bizi almayacaklar abi. Şöyle yapalım en iyisi. Sultan Hakim. Gel gavat seni. Senden intikamımızı da alacağız. Neyse şimdilik hizmetinizdeyim diyeyim de bir yalakalanalım abi. Tamamdır tamam. Ben bunu bildiğim için sana geldim de bana bir görev verseydin ya. Jameyet Kalesi. Emir Muntalir. Tamam ya tamam. Biraz köpek gibi sürüneceğiz ama. Maalesef abi yapacak bir şey yok. Buralarda kalesi olan birileri yok mu? Emir Atis. Atis sanırsam güçlü bir herifti. Eksi 3 mü? Niye eksi 3 lan? Bariye şehrinin sahibi abi. Ya tamam da bana bir görev ver. Ya vardır. Aha bak biliyordum abi bak. En sonunda vereceğini biliyordum. Ben sana bu parayı bok getiririm abi. Eyvallah eyvallah. İlişkimiz de kötü lan. Neyse abi. Şimdi Jameyet Kalesi nerede abi? Biz bir buna bakalım. Ulan yine gözümüzün dibindeymişiz de görmüyoruz abi. Şuradan ben bir asker toplayabilir miyim abi? Tamam 5 tane asker alalım abi. Emir bile ooo herkes buraya geliyor ha.
Şu camiye de bir yavaş yavaş vuralım. Hocam sen niye gitmedin ya şeye? Orada turnuva, ziyafet falan var. Hocam tipe bak ya. Eyvallah, şu mektubu sen bir al da. Görevi bir bitireyim abi. Tamam, ayrılalım. Şimdi Bariye şehrinden. Bariye nerede lan? Ta en sondaydı değil mi? Şuraya bir gidelim abi. Gidelim bir şeyleri cepleyelim abi. Harami haramiyle kapışacak benim şeyim yok abi. Sen benden uzak dur. Aman diyeyim hocam. Aman diyeyim. Biraz takılıyor ama. Ben diğer bölümde bu kasıntıları falan ayarlarım abi. Grafikleri falan. Şimdilik böyle idare edelim. Oo! Aa, beni takip etmiyorlar. Aa, kervan falan kesiyor lan bunlar. Oğlum kervan kesen bizim var ya, kıçımızdan kan alırlar lan bunlar. Yavaş yavaş asker toplaya toplaya ilerleyelim abi. Ahmerat şehri. Ahmerat şehrine bir Lord buradaysa ben bir görev alayım bundan diyeceğim de yok. Neyse. Şu Ahab köyünden de bir asker alayım. Ya bir kere de verseniz ne olurdu be. Yavaş yavaş ilerleyelim acılar. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Fisara köyü. Gel bakayım buraya. Bir tane asker aldık. Olur abi, hiç yoktan iyidir. Yavaş yavaş ilerleyelim. Tamam, ben buradan haraçları bir keseyim abi. Şunları da bir satalım abi. Yemeğimiz az kaldı gibi. Oha, 52 dinara ekmek mi olur abi? Aa, paramız da yok. Dur lan dur. Abi sattıklarım 18 dinar mı gerçekten? Ulan 5 para etmedi be. Topla şuradan, topla. Tamam tamam, dur dur. Şuradan ben bir ekmek alayım. 2 tutam ekmek alayım. Tamam, toplamaya devam et. 3 gün buradayız acılar. Hadi bakayım, verin lan araçları. Kardeşim karşı gelmeyin bak. Karşı gelmeyin. Oo, savaşlar başladı bile ha ilk günlerden. Hadi bakalım hayırlısı abi. En zorda bir Nord Swade'ye savaş açtı. Tamam abi. Veluka şehri Svadya Krallığı tarafından. Allah Allah. Lan sarayını da kuşatmış ha. Almar şehrini. İşler garibime gitmeye başladı ha. Bu arada yapılacak ayarlar falan varsa benim bilmediğim söylerseniz iyi olur arkadaşlar. Şuradan bir haraçları toplayalım biz. Boyar Belgor tarafından. Allah Allah. Nordlar sıçıyor gibi. Bir yandan da Svadya ile savaştalar. Vallahi benim için kebap. Seri iyi, iyi gidiyor şu ana kadar ha. Bak paramızı topladık abi. Yoldaşları topladık şimdiden. Bir de o artımenleri alırsak fevkalade.
Place yenildi abi. Rodoklar defetti oğlum adamları. Oy 7500. Of. Yalnız ilişkimiz kötü olmayı da iyi değil. Neyse şuradan ben bir Hana'ya uğrayabilir miyim abi? Selamun aleyküm köle tüccarı, gel bakayım buraya. Şunların hepsini al. Bir kuruş para etmiyor ama ekmek paramızı çıkardık en azından. Bunlarla konuşamıyoruz değil mi? Neyse çıkalım bakalım. Ayrıl abi. Ben bu parayı cebimde tutacağım. Hemen vermek gibi bir niyetim yok. O yüzden bir 30 kişi olsak aslında grubumuz güzel olabilir abi. 2 kişi de buradan topladık. Güzel. Yine gidip Vaygir'den ben bir işletme açacağım. Fix abi. Her native'de kuraldır abi bu. Emir Kuryas. Bak bu güçlü adam ha. Kuryas gel bakayım buraya. Şuranın sahibi Hamezan'dı sanırsam. Hamezan'ı bir soralım buna. Çünkü sığınak patlatma görevi falan verir bize. Kuryas. Bardak kale. 337 namma. Oğlum senin de bir şeyin yokmuş la. Neyse. Hamezan nerede abi? Halmar şehri. Bak abi Ahmerad'a doğru geliyormuş bu arada. Abi şehri aldınız mı siz? Dur bir çıkıp bakayım abi. Yok abi. Aa girmişler. Ama bu niyeyse buraya geliyor. Neyse abi Ahmerat'ta bekleyelim, bir görev alalım şundan. Yavaş yavaş ilerle. Yüreğin yiyorsa gel saldır lan bana. Hadi bakayım. Deşavi seviye almış. Şimdilik kalsın. Abi yalnız birlikte girerseniz cacık oluruz ha arada. Abi buradan geleceğine göre nerede bu herif? Gelme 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 gelme.
Everything has a price. Even
Ana arkadan gelmediler. Değil mi, gelmediler? Aa sıçtım oğlum senin ağzına. Köpek herif. Muharebe avantajı 5. Tamam abi şu tepede durursak biz bunları haklarız. Bu arada şunlara bir bakmak lazım ha. Değişik bir panel var mı abi? Oo F4'e bastığımız zaman bir dakika, doğru değil mi? F4. Kıdem sırası, kalkan duvarı, kama düzeni. Oo. Oğlum kapatmak için hemen ESC falan basıyorum da. Abi saldırın. Bizde de full acemiler var. Ne alırız ya. Oo develere falan biniyor ha bunlar. Niye şahlandı lan bu? Atın deveden ürküyor. Allah Allah, öyle bir seçenek mi varmış la? Oğlum bizim Saranitleri bir toplasak var ya, ağızlarını ederiz lan bunların o zaman. Sonuçta deve kullanacak bazıları. Umarım öyledir yani. Ya gitti acemi ölmedi, yaya öldü abi. Al onu. Tamam ben aldım neyse. Abi bunlar tam harami ya, şuna bak. Güzel abi, adamsınız adam. Şu haramiyi de alalım. 5 tane ya. Güzel. Hepsini al abi, hepsini al. Bunlardan düşen loot'u iyidir yani. Yalnız şu arkadakiler gelmeden ben bir bölümün süresine bakayım abi. Bölümün süresini geçmeyelim. 21 dakika güzel abi, güzel işliyor güzel.
Abi yalnız hepsi bütün birleşirse diğeri neden gelmedi bilmiyorum ama.
Everything has a price.
Aa bunlar da gelmedi la.
Life.
Abi teker teker kesiyorum ha, haberiniz olsun. Mal mal bana ölüyorsunuz şu an. Şuraya bir gelin abi. Taktik yapmayı çok isterdim ama kıdemli adamım yok yani. Bildiğin dalacağız abi adamları. Direkt. Bir de mızrağım olsaydı iyi olurdu. Sarranit yayası. Of mızrağa bak la, çok iyi. Direkt saldırın abi, direkt saldırın. Mızraklarımızın olması iyi. Bunları durdurmak gerekiyordu, bir dakika. Son anda gördüm la. Gel buraya gel. Abi böyle ürkerse olmaz ama ben de mi deve çekeyim lan altıma? İyi olabilir abi. İyi olabilir abi. Oğlum buradan da korkma la. Atın büst. Saldır la şuna. Altımıza deve çekecek var ya, yaşadık herhalde. Adamları stunlayıp stunlayıp dururuz yani. Neyse ben şu atlıya doğru bir ilerleyeyim diyeceğim. Kalkan çekti herif. Atın oğlum, taş atın, öldürün şunu ya. Şiceramıza bak nasıl bekliyor abi. Bilge herif gibi. Elinde sopası var abi. Abi siz atlokçu musunuz ya? Siz kergitli misiniz abi? Oğlum bende de arbalet var bak. Tabi yeteneğim o kadar iyi değil ama. Gel buraya, buraya gel. Uğraştırma bizi. 8 zarar mı? Kaçma bu sefer de bak. Ağzına tükürdüm. Uğraştırıyorsun bizi ha. Güzel güzel. Adam koşuşa bak abi. Yataktan fırlamış da gelmiş savaşa. Güzel abi, şunları da alalım. Şunları da bir tanesini. Ah, bir kıdemli yapmayı başardık ya. Uy adamlara falan bak ha, güzel. Hepsini topla ve ayrılalım abi. Abi şunlar umarım birlikte gelmez de şu 18'lik canımızı yakacak ya. Şu köye uğrayabilirsem en azından bir köylü alayım. Oo! Yine hızımız azalacak ama ya bir lord falan yok mu abi?
Your money or your life.
Gelmedin değil mi? Gelmedi yine. Oyunun başları olduğu için herhalde böyleydi. Arkadan adam gelmiyor. Birlikte dalmıyorlar. Aha, bizim de devemiz var lan. Yalnız en baştan gidiyorsun da öleceksin hocam. Koşun lan koşun. O oyalıyor çabuk. Allah'tan yaralandı ha. Bunlarda da full balyoz varmış. Abi bu deve olayı çok saçma mı artık? Gerçekte böyle bir şey var mı ya? Atlar develerden ürküyor mu abi? Bilmediğimden soruyorum. Vallahi altımıza biz de deve çekelim ya.
O nasıl bir savunma abi? Ninja mısın sen? Bir dakika. Savunma da çok garipmiş ha. Garibime gitti. Hah, yatırdılar onu, güzel. Arkadaki 20'lik bize saldırırsa 18'lik miydi? 20'lik miydi? Biz bittik abi. En azından burada bir terfi falan kazanacak bizim adamlar da. Tamam abi, aldım bunu da. Güzel. Kaybımız yok. O ses ne lan? Ne oluyor oğlum? Aramıza Deşavi mi bağırıyor? Ya bu ne abi, sen Batanyalı mısın? <laughs> O sese bak, sanki aralardan falan fırlayacakmış gibi. Ne bileyim, garibime gitti ha. Ağaçlıktan fırlayan Moğollar gibi. Şimdi onların ses taklidini yapmayacağım ama. Şunları da toplayıp gidelim de abi. Ya sal artık be. Abi salar mısın artık? Dur. Şu seviyeleri vereyim bari. Tamam, karizma, ticaret mi esir mi? Bence esir iyi gider gibi. Biraz da tek elli verelim abi. Tamam mı? Dur dur dur. Bana yetişmesen ben Deşavi'ye hemen bir şey vereyim. Hız vereyim abi. Hadi be, veremiyoruz ya. İz sürme. En fazla iz sürme veriyoruz. Güçlü germe. O zaman şöyle yapalım. Zaten veremediğimize göre ben sana güçlü germe vereyim. Direkt silah bulduğumuzda sana vereyim. Full okçuluk kasalım sana da. Tamam. Umarım yetişemez. Umarım yetişemez. Tamam hadi. Abi yetişecek bu ya. Oğlum bir hız var la arada. İki hız var. Oğlum ne oluyor? Koş lan koş lan koş koş. Tam yetiştik yetiştik. Tamam tamam. Onlara meydan atamayız abi. Meydanda kapışamayız onlarla. Git lan buradan. Ulan 7 dinar da buraya verdik be. Tamam, görmüyor bizi, görmüyor. Abi elinize aldınız galiba bizimkiler. Bizim Hamezan da bizim şehre gidiyordu ama bulamadım abi. Ya yapmayın abi. Bak orada savaş var, tamam mı? Bizimkiler şehir kuşatıyor. Eyvallah hocam, ben bir şey soracaktım. Hamezan nerede? Peşmi köyü ile Halmar köyü arasında. Oo, arasında da söylüyor ha, güzelmiş. Abi fight'ta mı? Kara talim kör bahtım. Abi bizim seriler niye böyle işliyor? Adam dayak yiyor, yardım edin. Abi heriften görev alacağım. Dayak yiyor şu an. Bizimkiler de bakmıyor buraya. Emiratis. Ya hocam şuraya bakın ya. Sultan Hakimi'ye eşlik ediyorlar. Hocam daha toplamadım. Paralar bende bir dursun da ben sonra sonra veririm. Abi şuraya bakın şuraya. Sultan Hakim bana bir baksana. Acaba tavsiyelerimi dinler mi? Tavsiye de veremiyoruz ki. Derebeyi değiliz sonuçta. Tamam abi, hoşça kal. Dayak yemeye devam her zamanki gibi.
Şuradan bir ayrılalım. Bizim kapı çaldı ama ulan her şey de üst üste geliyor. Abi dayak yeme. Dayak yeme. Aha ne oluyor lan? Bu sefer de şehre giriyorlar. Bari oyalasalar ya. Aha. Abi esir alındı. Abi esir alındı. Neden neden? Şimdi burayı da yok edecekler. Abi Saranit yine düşüyor. North serisi gibi. Bizim o seriyi bitirip save'i komple silmemiz lazımdı abi. Niye böyle işliyor her şey? Şimdi Saranit düşüyor lan. Of neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu bölümün de sonuna gelelim. Her gün bölüm gelmeye devam edecek tabii. Bir işim olmadığı sürece. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz abi.